الله الصم البكم الذين لا يعقلون. لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. للرسول إذا دعاكم لما العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا رب العالمين ve ya Erhamer Rahimin. Ey son sen yaratansın ve her şeye gücü yetensin. Bize sayısız nimetlerle ihsanda bulundun. Sana sonsuz hamdü senalar ediyoruz. Bu açılışı memleketimiz ve milletimiz için hayra ve berekete vesile kıl Allah'ım. Topraklarımızı ve denizlerimizi verimli, ürünlerimizi bol ve bereketli eyle Allah'ım. Kazançlarını hayırlı ve bereketli eyle Allah'ım. Bizlere ve kardeşlerimize helal ile yetinecek kanaat ve güzel ahlak nasip eyle Allah'ım. Mübarek eyle Allah'ım. Ya Rabbi, kardeş keseceğimiz kurbanımızı
Form vereceğiz, formu dolduracaksınız.
Vallahi balıkçılık görünüyor. Palamut biraz şu anda az görünüyor ama yavru o belki göstermeyebilir yani denizde balık var. Çinikop da var, lüfer de var. Hatta çaparayla levrek bilen tutmuşlar yani çaparacılar. 10 kiloluk levrek tutmuşlar. Demek denizde bir hareketlilik var yani. Hamsi zaten var. Aşağı yukarı bu yaz boyu kıyılarda çok hamsi göründü. Balık var yani denizde. Bereket bol. Hamsi balığı zaten 3 senede ölüyor. 3 sene ömrü var. 3 sene veya 4 sene. İşte hamsi balığını da işte 9 santim yapmayacaklar da 8 santim yapacaklar. Yani çünkü balık boyla denizde çok balık var. Geçen sene çıkan balığın haddi hesabı yok. Gene var denizde. Deniz dolu yani. Yani bu tutmakla bitmez. Yeter ki bu hayvar tutsun yani. En önemli hususu o. Balığın hayvarı tuttuktan sonra hani balıkçı balığı bitiremez. Yeter ki yazın bir avlanma olmasın, kaçak avlanma olmasın. Hani hayvarlı balık tutulmasın denizde. Hayvarlı balık tutulursa tabii ki kaç milyar tane bir balığın karnında hayvar oluyor. Çaparacı bilen bunu tuttuğu zaman kaç milyar tane balıkçı şey var, çaparacı var. Bayağı bir balık sayısı yapıyor. Balıkçılar acayip masraf yaptılar. Aşağı yukarı geçen seneyle bu senenin masrafı 2-3 katı. 3 katı masraf yapıldı. Ağlarını herkes yaptı işte, sezona hazırladı. Yani çok büyük masraflar var. Mazot bu sene çok pahalı. Balıkçılar iyi bir sezon bekliyor ama inşallah mazotu ucuzlar. Devletin verdiği bir mazot var balıkçıya. İnşallah onu biraz geri çekerler, şey yaparlar. Geri çekerse de balıkçı için daha rahat bir gezme olur. Bu masraflarla denizde bu mazot masraflarından gezmek çok zor. Balık fiyatları bu mazota göre çok yüksek olması lazım.
Yani bayağı yüksek olması lazım ki balıkçı para kazansın. Bizim bilem 7-800 litre olmadığı bir ton mazot yakıyoruz günde orta suda. Bayağı bir mazot yanıyor yani. O bakımdan çok balık tutmamız lazım ki kendimizi kurtaralım. Başka <laughs> çaresi yok.